Vuramadım lan.
Killjoy sıkmayı bıraktı.
Mehmet vur.
Bıçak atacağım, dur, bıçak atacağım, bıçak atacağım. Bıçak atacağım, bıçak atacağım.
Yağmacı vandal takayım mı?
Başlat. Vandal ne takayım, ne istersiniz vandala?
Kim diyor?
Ben.
Ben kim?
Mehmet.
Çınar. Buradalar.
Sen öleceksin.
Allah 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 Allah. Tekbir.
Kendi bekle bak.
Lan B'ye smoke geldi. Lan B B B B B.
Ay yürü arkadaş.
Oğlum işte tek bir getirince.
Gelin gelin 5 kişi buraya. Gel gel gel. Şimdi kel kafalı Cypher diyor. Lan vandalımı attım.
Operatör geldi.
O nasıl kör olmadı lan?
Allah benim yüzüm göremez inşallah gözleri kör olur bilgisayarı parçalanır.
Ben kaçar.
Sol yukarıda pazarda evet orada aşkım.
ASMR seks mi yapıyorsun?
Orada evet gir oraya.
Benim A'da. O A'daydı. Kapalıya kurmasam.
Kapalıya kuracağım amına koyayım. Ez.
Klavyem gitti, klavyem gitti.
Bağlantıyı değiştir.
Bağlantıyı değiştir.
Klavyem gitti. Lan klavyem gitti.
Ne yapıyor?
Haber.
Lan sadece mevcut olan diyeceğiz.
Kabar.
Enes senin ben ananı götünden
Oha.
Oha.
Enes ne alaka abi?
Adam uyurken bile anasına küfür yiyor amına koyayım. Götünü sikmeye geleceğim. Daha çok acı çekeceksin fotoğrafını atlasın.
Oha abi ne oluyor?
Black şimdi otur ve izle. Bak. Smoke içindeyiz.
Dur ben duvar taklidi yapacağım beyler, durun duvar taklidi yapıyorum ben. İşe yaradı beyler.
Kimse yok ama. <laughs> Kimse yok Engin, kimse yok.
Bu ne lan, biz B'ye gider miydik ya?
Black Spike'ı niye almadın?
Ne yapayım ben Spike'ı ya?
Oğlum getirseydin bari.
Spike ne yapacaksın abi ya?
Ne yapacağım Spike oğlum ya?
Götüne sok.
Olabilir. Ana adam buradaymış lan. Dur ölürse öldürek de.
Bu da yattı.
O ananın o.
Senin anandan mı?
Adam önünde.
Öldü.
Hadi. Ben can vererek geliyorum sana.
Aa lan dur.
Ben adama can vererek
Ne alaka lan bela?
Ne oldu? Yeriz de niye, ne oldu? Patates kızartırsa sevinirim.
Canı aldım yanlışlıkla, kusura bakmayın.
Yok, sıkıntı değil, birlikte alabiliyoruz.
Cooldown'u var ama işte.
Adamların base'inde tam şurada iki tane adamın yanından ben.
Oy.
Aa.